D!
De!
D! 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 D!
Yemeğiniz.
Ah, teşekkür ederim.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Usta, anlamadığım bir şey var. Gani Çin devletinin adamı. Peki neden ülkesini terk ediyor?
Çin devleti artık kana susamış bir canavardan farksız. Büyük filozof Su Çin'in altı devleti birleştirme planı 10 yıl önce iflas edince devletlerin arasına kin girdi. Altı devletin arasındaki barış bozulunca nefret giderek büyüdü. Bugün itibariyle Çin diğer devletlere düşmanca davranıyor. Çin'in siyasi lideri Lu Buwei kurnaz bir adam. Kral Anşi ve Lord Xinling'in arasını açtı ve devletini zayıflattı. Her şey onun için çok kolaydı.
Hı hı.
Lu Buwei daha sonra Çin kralı ile konuşup cariyesi Zhao'dan olma oğlu Yinşin'i veliaht ilan ettirdi. Bunu saray nazırlarının güvenini kazanmak için yaptı. Böylece siyasi gücünü daha da büyüttü. Sanırım savaşçı Gini onun gibi bir adamla aynı çatı altında yaşamak istemedi. Bu yüzden de kendi isteğiyle Çin devletini terk etti.
Dede, devletimiz Wei'in birleşmeyi önlemek için Çin devletine katılmak zorunda kaldığını söyledin. Fakat Çin bunu fırsat bilip devletimizi işgal etti.
Sonrasında da Çin kralı kralımızı Yevang'a sürdü. Orada yaşamak zorunda bıraktı. Tarihimizde ne yazık ki bu büyük acılarla yazılı. Çok kötü günler geçirdik.
Lu Buwei altı devleti işgal edip Çin İmparatorluğu kurmaya çalışıyor bence. Eğer altı devleti birleştirmezse yaşadığımız azap hiç bitmeyecek.
<sighs> Gongsun Li, bir erkekten aşağı kalır yanın yok. Saray hakkındaki bilgin gerçekten olağanüstü.
Elbette. Ama kadın olmasaydım senin ve dedemin ardından gider sarayda görev alırdım.
Yemeğinizi yiyin. Yarın yola devam edeceğiz. Evet, hadi.
Al. Götürün bunu.
Durun, bekleyin. Müsaade buyurun majesteleri.
Majesteleri ava çıktığında rahatsız edilmekten hoşlanmaz. Ne istiyorsun?
Batı dağlarındaki avlak alanlarla ilgili bir yasa var efendim. Burada avlanan her şey Çanşin Lord'una teslim edilmelidir.
Saçma. Majestelerinin kendisi bu geyiği avladı. Chancellor Lord'u ondan daha üstün bir mertebede değil ki. Senin gibi sıradan biri buna nasıl cüret eder? Hemen af dile.
Ben sadece yasaları uyguluyorum efendim. Amacım hadsizlik etmek değil. Buradaki avlak alanlar ana kraliçenindir. Karar sizindir majesteleri.
Ben zevk için avlanıyorum. Açıkçası bu çok da önemli değil. Batı dağlarındaki avlak yasası bunu emrediyorsa geyiği sahibine verin. Lijon!
Efendim?
Saraya dönelim.
Anne! Anne!
Bekle. Gani.
Anne, korkuyorum.
Canınızı almam için mi bekliyorsunuz?
Yürü, gidelim. Gidelim.
Efendim, siz savaşçı Gani olmalısınız. Ben Gongsun Li. Bu da dedem Gongsun Yu, Wei devletinin başkomutanı. Buraya Puyang'dan geldik. Günlerdir yoldayız. Asil savaşçı Gani ile tanışmak için.
Savaşçı Gani, yazdığınız mektubu Bey Sarayı'nda gördüm. Çin'den ayrılacağınızı beyan etmişsiniz. Bu yüzden alelacele buraya geldim. Sizi görüp konuşmak istedim. Umudum odur ki altı devletin birleşmesinde bize yardımcı olursunuz.
Bu büyük bir onur başkomutan. Fakat ben sıradan bir insanım. Altı devletin birleşmesine nasıl yardım edebilirim?
Büyük veya küçük altı devlet de önemli. Çin birine saldırınca sıra diğerine gelir. Hepimiz biliyoruz ki savaşçı Gani Çin'in devlet adamı. Ama Çin politikalarını benimsemiyorsunuz. Dövüş sanatlarında uzmansınız. Savaşçı Gani, Çin'e karşı bizden yana olursanız bu halkımıza moral olur.
En iyi kılıç ustası ha? Bu abartılı bir söylem, bir kıymeti yok. Başkomutan, madem sizi tanıma şerefine eriştim, o halde şehirden gitmeme engel olun. O zaman sizi dinlemeyi düşünürüm. Aksi halde bırakın yoluma gideyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.